Kahve arasına hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 4 Mayıs ve günlerden Perşembe, yeni bir haftayı sona erdiriyoruz ama bu ay çok yoğun bir ay. Dün Fed'in toplantısı vardı. Zaten bir beklenti yoktu faiz artırımıyla ilgili. Haziran ayında Fed'in faizleri artıracağının oranı %98'e yükseldi. Haziran ve Aralık aylarında Fed'in faiz artışı bekleniyor ancak dolar üzerinde ciddi bir etki yaratmıyor. Zaten beklenti bu yöndeydi. Dolayısıyla bir gözümüz orada olacak. Yarın itibariyle Standard & Poor's, yani Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Türkiye'nin kredi notuna bakacak, gözlemleyecek. Oradan bir şey çıkacağını düşünmüyoruz ama tabii sürprizler de gelebilir umarım. Sürpriz olumlu gelir. Bu arada yanımızdaki konuğumuzu da takdim edeyim hemen ben. Boğaziçi Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Gürkan Kumbaroğlu. Gürkan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeliha Hanım.
Şimdi yoğun bir günden birazdan haberleri vereceğim ama şimdi bizim Rusya ile olan ikili ilişkilerimizde özellikle domates ve yaş sebze meyveyi bir kenara bırakıyorum. S-400 füzeleriyle beraber enerji işbirlikleri hikayemiz var. Çok yoğun bir şekilde olacak.
Tabii.
Rusya'da Putin'in açıklamaları var. Belki birazdan değerlendiririz o noktayı. Bir de Suriye meselesi var tabii yakından bizi ilgilendiren.
Tabii.
Detaylandıracağım ama bir rakamları okuyalım önce. Borsa İstanbul 93.688 seviyesinde %0.19 eksi de seansını tamamladı. Dolar tarafında 3.54.86 seviyesindeyiz ve Euro'da 3.88 seviyesi var. Parite 1.0937, 1.11.12 bandına oturur mu oturmaz mı? Pazar günü yapılacak Fransa'daki Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimlerinde netleşir. Gram altında gördüğünüz gibi 140'lara, 141'lere geldi. Çünkü altın 1235'lere geriledi. 140'ın altını görme ihtimali de var. Takip ediyor olacağız. Brent petrol de keza aynı şekilde 50 dolarda biraz daha sakinlemiş gibi görünüyor. Türkiye'de tahvil faizleri, daha doğrusu gösterge tahvili bileşik faizi %11.32. Dow Jones Endeksi de artıda başladı. DAX da artıda %0.76. Bu arada dolar endeksi 99'larda, hatta 99'un altına sarkma eğilimi var. Dolayısıyla dolar TL 3.50'nin altına gelir mi gelmez mi izliyor olacağız. Bu arada dediğim gibi Soçi görüşmesi önemli. Tüm dünya basını bu konuyu konuşuyor. Çünkü hem Amerika ile ilişkiler hem Rusya ile ilişkiler hem Amerikan-Rus ilişkileri enteresan bir boyuta doğru ilerliyor. Erdoğan'la Putin arasında dün gerçekleştirilen görüşmeye Nihat Zeybekçi'den yorum geldi, değerlendirme geldi. Domates hariç tüm tarım ürünleriyle ilgili engellerin kaldırıldığı ifade ediliyor. Domatesle ilgili hassasiyet kademeli şekilde aşılacak deniyor. Bu arada iş dünyasının Rusya tarafından yaşadığı vize sıkıntısının ortadan kaldırıldığını ifade etti. Ve Maliye Bakanı Naci Ağbal'ın açıklamaları var. 2017-2019 yılına dair büyümenin %4'ün üzerinde olacağı ifade ediliyor. Özellikle 2017 senesi içerisinde gelen veriler bunu biraz teyitliyor ama biz tabii ki ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve son çeyreğe bakacağız. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Nisan ayı fiyat gelişmeleri raporunu yayınladı. Merkez Bankası gıda enflasyonunda belirgin bir artış kaydedildiğini, bu gelişmenin tüketici enflasyonunda yükselişin ana belirleyicisi olduğunda söylendi bu raporda.
Bu arada Türk bankalarının aktif büyüklüğü bu yılın Mart sonu itibariyle 2016 sonuna göre 135 milyar lira arttı. Çok büyük bir rakam. 2 trilyon 866 milyar lira ulaştı. Sektörün ulaştığı toplam aktif büyüklük Mart sonu itibariyle 174 ülkenin ekonomik büyüklüğünü de geride bırakmış bulunuyor. Ve Merkez Bankası ABD Fed'den bahsediyorum. Mayıs toplantısında politika faizini beklendiği gibi sabit tuttu ancak Haziran'da bir faiz artırımı beklentimiz var. Bu arada sosyal medya devi Facebook canlı yayın hizmeti üzerinden yapılan şiddet paylaşımlarını engellemek için 3000 kişiye işe alacağını duyurdu. Genç çiftçi desteği başvuruları için yarın son gün. Bunu aktarmış olalım. Uyarı niteliğinde olsun sizlere. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik'in açıklamaları var. Bu sene için genç çiftçi projelerinin desteklenmesi programının bütçesi 483 milyon lira. 16.100 genç çiftçiye kullandıracaklar. Yarın son gün, bunu da aktarmış olalım. Bu arada az önce bahsetmiş olduğum gibi tüm dünya Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Putin'in Soçi'deki görüşmesini konuşuyor. Bu arada Suriye'de PKK-PYD ile fotoğraf çektiren Rus askerleri de damga vurdu. YPG ile Rus askerlerin birlikte çekilen fotoğraflarını Rusya Devlet Başkanı Putin'e gösterdiğini söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bundan sonraki süreçte Putin'e kaldı diyor. Ayrıca çatışmasızlık bölgeleri de oluşturulacağı ifade edilmiş. Haber izleyelim.
Rus askerleriyle YPG'lilerin çekildiği fotoğraftan duyduğum rahatsızlığı Putin'e ilettim. Cumhurbaşkanı Erdoğan Soçi dönüşünde uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Gündeminde Afrin'de çekilmiş işte bu fotoğraf vardı.
Fotoğraflar elimizde vardı. Hepsini takdim ettik. Dedi ki bizim askerimiz böyle bir şeyin içinde olamaz. Kesinlikle PYD'ye ve PKK'ya silahlarımız verilemez. Buna rağmen bu resimleri inceleyeceğim dedi. Bundan sonraki süreç Sayın Putin'e kalmıştır. Biz elimizdeki bütün verileri tarih ve yer belirterek kendilerine verdik. Ağırlıklı olarak zaten Afrin'de olan şeyler bunlar. Temenni ederim ki Rusya kararlı davranır ve olumsuz gelişmeler olmaz.
Cumhurbaşkanı Suriye'deki gelişmelere de değindi. Suriye'de çatışmasızlık bölgesi şeklinde yeni bir kavram oluştuğuna dikkat çekti. Çatışmasızlık olursa Suriye işi %50 çözülür dedi.
Biz terörden arındırılmış güvenli bölge ifadesini kullanıyoruz. Kullanmaya da devam edeceğiz. Şimdi yeni bir kavram daha oturdu. Çatışmasızlık bölgesi kavramı. Bu İdlib merkezli bir alan. İdlib vilayetinin yanında Halep'in bir kısmı, Humus'un El Rastan bölgesi, Şam kırsalı, Dera kırsalı ve Kuneytra kırsalı buna dahil. Temennimiz 4 bölgede çatışmasızlık adımının atılması. Bu sağlanırsa Suriye'de bu iş %50 çözülmüş olur diye düşünüyoruz.
Ve Astana'daki Suriye zirvesi. Suriyeli muhalifler Astana görüşmelerinden çekilme kararı almıştı. Ancak Cumhurbaşkanı muhaliflerin yeniden müzakereye katılmaya ikna olduğunu açıkladı.
Muhalifler bir ara görüşmelerden çekilme konumuna gelmişti. Sebebi de bazı bombalama olaylarıydı. Ama Hakan Fidan hemen devreye girdi. Görüşmeler yapıldı ve muhalifler yeniden müzakereye katılmaya razı oldu. Nitekim şu anda Astana devam ediyor.
Erdoğan, Astana görüşmelerini önemsediğinin altını çizdi. Cumhurbaşkanı Putin'le görüşmesine dair çok önemli bir detayı daha aktardı. Bu detay da Rusya'nın Suriye'nin kuzeyindeki oluşuma dairdi.
Sayın Putin, Kuzey Suriye'de bir Kürt devleti oluşturulmasına olumlu bakmıyor. Bu Türkiye'yi rahatsız eder. Bunun farkındayız diyor. Orada 911 kilometre sınırı olan Türkiye'nin terör gruplarından rahatsız olmaması mümkün mü? Elbette değil. Oralardan ülkemize herhangi bir tehdit gelmesine müsaade edemeyiz. Bunlar angajman kuralları içindedir. Ne gerekiyorsa yapılır ve de yapılacaktır. Bundan geri durmayız. Kim olursa olsun.
Bu ara TÜMOSAN mühendisleri tarafından geliştirilen %100 yerli taktik tekerlekli zırhlı aracın ilk prototipi üretilmeye başladı. Çok çeşitli silah sistemlerinin kullanıldığı bir zırhlı araç olacak bu. Düşük işletme maliyetinde ile de savunma sistemlerinde, savunma sanayinde kendinden söz ettirecek. İzleyelim.
TÜMOSAN savunma sektörü için yeni projeler geliştirmeye devam ediyor. Son olarak %100 yerli taktik tekerlekli zırhlı aracın ilk prototipinin üretimi gerçekleştirildi. Motor, şanzıman ve güçlü aktarma gruplarıyla elektronik sistemlerinin Ar-Ge çalışmalarına odaklanan TÜMOSAN, 40 yılı aşkın süredir %100 Türk sermayesi ve mühendisleriyle milli projelere imza atıyor. TÜMOSAN bu çerçevede milli entegre taktik tekerlekli araç projesini de hayata geçirdi. Şirketin kamu aydınlatma platformuna yaptığı açıklamada Mentap Ürün ailesi TÜMOSAN tarafından geliştirilen yeni dizel motor, şanzıman, transfer kutusu ve yürür aksamla özgün elektronik sistemler kullanacak ifadelerine yer verildi. Tüm araçlarda %100'e yakın yerlilik oranı sağlanacağı gibi tasarımlar yurt dışından herhangi bir teknik destek alınmaksızın TÜMOSAN'ın Ar-Ge imkanlarıyla yapılacak. Ürün ailesinin ilk üyesi olan hafif taktik tekerlekli zırhlı aracın İDEF 2017 Savunma Sanayi Fuarı'nda yerli ve yabancı katılımcıların beğenisine sunulması bekleniyor.
Ve hocamıza devam edeceğiz. Şimdi Soçi'deki görüşmeler, Erdoğan ve Putin arasındaki görüşmeler tüm dünya gündeminde, basınında yer alıyor. Çünkü bu Suriye bölgesi hem Rusya hem Türkiye hem Amerika'yı çok ilgilendiriyor. Gerçi bizim 911 kilometre sınırımız var. Az önce açıklamaları da gördünüz. Aslında biraz daha hassas yaklaşıyorlar ama bizim diğer taraftan 1990'lardan beri bir enerji ilişkimiz var Rusya'yla. Bir enerji koridoru olarak bizi kullanıyorlar. Karadeniz limanlarımızı ve Boğaz içini, daha doğrusu Boğaz'ı diyelim. Ama o hatta biraz tabii kısıtlı taşıma kapasitesiyle ilgili böyle stratejik bir bütünlüğümüz, birlikteliğimiz, ebedi düşman, ebedi dost gibi bir <laughs> ikili ilişkimiz olan bir küs, bir barışık, iki sevgili gibi bir durumumuz var bizim Rusya'yla.
Tabii.
Şimdi bu görüşmelerde biraz daha yumuşadığını gördük. Domates hariç diğer ürünlerde problemler çözülmüş, vize konusunda keza. Ama biz tabii hem Suriye hem enerji boyutunda görmek istiyoruz. En önemli iki gündem maddesi aslına bakarsanız zannediyorum bu, ne dersiniz?
Tabii yani Suriye'deki o enerji bazlı ilişkiler hem dediğiniz gibi boğazlarımızı tankerlerle kullanıyorlar vesaire ama onun ötesinde iki tane dev proje var. Türk Akım Projesi ve nükleer santral, Akkuyu Nükleer Santral Projesi. Bunların işte kazan kazan projesi olduğunu iki ülke açısından da ekonomik açıdan hani sürekli söylüyoruz. Ama bunun ötesinde aslında Soçi'deki görüşmelerde açılım sağlayan, ki ben bu çatışmasızlık ortamını bir açılım olarak görüyorum. Semptomatik bir aslında tedavi olarak sunuluyor ilaç. Astana'daki büyük olasılıkla işte Türk tarafı da artık muhalifleri Astana'ya tekrar geri döndürdüğüne göre büyük olasılıkla bu yönde bir karar alınacak. Bu açılımı sağlayan aslında bu enerjideki stratejik işbirliğimiz, bu iki projeler, ben onu görüyorum. Çünkü gerek Türk Akım gerek Akkuyu, Rusya'nın da vazgeçmek istemediği, Türkiye'nin de vazgeçmek istemediği projeler. Türkiye ile Rusya Suriye'de karşı karşıya gelmesi bu projeleri de tehlikeye düşürür. Dolayısıyla aslında bu projelerin bir yönde barışı da beraberinde getirdiği bu enerji işbirliğinin bu tüm bölge için geçerli görüyoruz. Şimdi Suriye'deki bu semptomatik tedavi, hani çatışmasızlık bölgeleri, baktığınız zaman zaten bölgeler enerji geçiş rotalarında önemli noktalar. Bu bir tarafta tabii insani boyutu var, oradaki halk için çok önemli ama diğer taraftan bir müzakerelerde ikinci nokta bu olacaktır. Buradaki enerji kaynaklarının, rotalarının, geçiş yollarının kontrolü, çatışmasızlık bölgelerde. Dolayısıyla enerji aslında Suriye üzerinden enerji arzı artacaktır. Şimdi yeni bir rota, yeni bir kaynak ortaya çıkıyor. Çatışmasızlık bölgeleri aslında bir yerde enerji rotalarını da
Kapsıyor mu?
aynen öyle.
Şimdi Amerika'nın tutumu meselesi de var. Gerçi Amerika'nın enerji kaynaklarına bakıldığında zaten kendi kendine yetebilen bir ülke, hatta ihraç eden bir ülke oldu.
Tabii artık öyle.
Ama yine de bizi pek rahat bırakmışa benzemiyor bu bölgede. Bizi derken bölgeyi diyelim. Hala eli üstünde ama Rusya ile Amerika'da zaten bu bölge üzerinden bir güç savaşı içerisine girmiş gibi gözükmekteler. Biz biraz daha o noktada terörizm konusunda daha ısrarcıyız, kırmızı çizgilerimiz var ama o tarafta da çok dengeli bir politika yönetmek durumunda kalıyoruz. Enerji boyutunun dışı.
Çok hassas dengeler üzerinde oturuyor ama Rusya ile Amerika benzer bir noktaya gelmişlerdi son yakın geçmişte.
Evet.
Bu biraz işte Türkiye karşı tarafta kalmıştı. Yani bakın hani fotoğraflar sunuyoruz.
Evet.
İşte Cumhurbaşkanımız işte Putin'e fotoğraflar sundu.
Putin'e sunduk. Doğru. Putin'e.
Şimdi Trump'a da fotoğraflar sunacak. Şimdi yakında görüşecekler.
Tabii. Ayın 16'sında görüşme var.
Evet, yani fotoğraf sunup duruyoruz. Şey olmasaydı bizim Türkiye işte böyle kuvvetli bir ülke olup Türkiye ondan sonra bu enerji işbirlikleri bölgedeki gücü olmasa bu işbirliğine dönüşmeyebilirdi. Rusya ve Amerika ikisini de karşımızda bulabilirdik. Dolayısıyla aslında bu açılım çok olumlu yönde bir açılım. Türkiye, Rusya, İran ortak noktada buluşuyor. Astana'da tabii İran da var. Hani ilk bunun başlangıcında.
İran'ın konumlanması ya da orada İran'ın rolü nasıl okunmalı diyeyim. Çünkü İran aktörü 2-3 yıl olmadı şurada. Yaptırımlar kalktıktan sonra İran aktörünü sahaya sürdüler. Sürdüler diyorum ben tabiri caizse.
Doğru, çok güzel.
Dolayısıyla hani orada onun tutumu da biraz farklı diyeyim. Diplomatik bir şekilde nasıl çözülür çözülmez ama İran da orada bir aktör olma arzusunda. Ama bölgede de sıkıştırmalar yaşanmakta. Olayın çok boyutlu kısmı var tabii. Bu siyasi savaşlara baktığımızda işin boyutunun aslında para ve ekonomi savaşları olduğunu net olarak görebiliyoruz diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Onu da tetikleyen enerji kaynakları.
Bilmiyorum.
Tabii o para ve ekonomi, çünkü enerji demek, para demek, güç demek.
Yani
Bütün bu yabancı ilgisi de orada. Yani baktığınız zaman hani böyle sırf Amerika ve Rusya ve Türkiye değil, bölgede hani bir sürü ülkenin askerleri var.
var.
Gönüllü gönülsüz.
65 ülke diye biliyoruz.
<laughs> <laughs> Bütün dünya burada.
Tüm dünya neredeyse.
Yani evet, bu hidrokarbonlar olmasa, orada petrol ve gaz olmasa bu bölgeye bu denli ilgi olmaz.
Üçte biri burada.
Bu kesin. Şimdi Türkiye tabii sınırı olduğu için bu kadar büyük sınırı çok yakından bu çatışmasızlık bölgeleri, terörün önlenmesi, Türkiye'deki güvenliğin de sağlanması, bölgedeki insanların da milyonlarca mülteci bir de hani onlar için de Türkiye'de olan bir bu insani boyut, ama diğer taraftan işte Türkiye'nin harcadığı paralar da, yani bu Avrupa Birliği'nin verdiği sözler var, o paraları alamadık.
Var.
Ondan sonra kendi yani biz vergilerimizle harcadık, güzel insani yardımda bulunduk ama bu harcadığımız paraları tabii geri alacağız. Yani geliyor Amerika, geliyor başka ülkeler, ondan sonra savaş bittikten sonra kardeşim ben şu kadar para harcadım, onları ben geri alacağım diyor. Türkiye de tabii bu paralarını geri alacaktır. Şimdi oradan yeni enerji güvenli çatışmasızlık bölgelerinden sonra oluşacak gelir dağılımından Türkiye harcadığı, insanlık adına harcadığı, çok da iyi yaptı. Bu paraları artık Türk ekonomisine bunlar geri dönmek durumunda.
Peki hocam, siz enerji konusunda zaten biliyoruz sizin üstadlığınızı. Şimdi bu görüşmelerin tabii ben tarımsal boyutunu bir kenara bırakıyorum. İş dünyası tarafını bir tarafa bırakıyorum. Onları zaten yarın biz yayınlarda diğer uzmanlarla değerlendireceğiz.
Evet, yani domates konusunu.
Ancak domates konusunu sizinle <laughs> konuşacağım da. Ancak sizin çok kez yurt dışına gidiyorsunuz ve bu konferanslarda bulunuyorsunuz. Gözlemlemeniz biraz daha farklıdır bize göre, yani işte ne bileyim medyaya göre, diplomatik veya siyasi uzmanlara göre farklı okuyorsunuz enerji boyutu olduğu için. Şimdi böyle saf saf bir şekilde Putin ve Erdoğan görüşmesini enerji gözüyle baktığınızda sürecin nasıl işleyeceğine dair işaretler var mı? Tamam, çatışmasızlık bölgeleri diyoruz ayrı ama bir görünen bir görünmeyen taraf vardır.
Tabii.
Onu sorayım ben size.
İşte o görünmeyen taraf, yani basına hiç yansımayan taraf, şunu bilemiyorum. Sayın Putin ve Sayın Erdoğan bu işin enerji konusunda çatışmasızlık, yani bölgedeki terör ortamı giderildi. Ondan sonra bu enerji kaynaklarının piyasalara ulaştırılması konusunda bir işbirliğini görüştüler mi? Görüşmüş olabilirler. Bu görüşmedilerse de bir sonraki adım bu.
Olabilir, evet.
Açık veya kapalı. Bunlar çoğu zaman kapalı kapılar ardında da yürütülüyor. Öyle başlıyor.
Görüşülür tabii.
Evet. Ondan sonra bir anda sonuçlar açıklanıyor. Biraz önce dediğimde aslında hani Türkiye'nin o yaptığı harcamaları karşılaması, çatışmasızlık durumunda Bu demek ki bir pasta var, yani karşılanacak bir şey var. Yani oranın yeniden yapılanması, bölgeler vesaire, ama o bölgenin kendi zengin doğal kaynakları olduğu için zaten oradan gelecek bir gelir var. İşte bu gelir şimdi Amerika Birleşik Devletleri'de ilk görüşmede büyükelçisini iletmişti Astana'ya. Baktı bu iş ciddi. Bu sefer Amerika'dan üst düzey temsilciler de katılmaya başladı toplantıya.
Yani
Bu tarz konferansların aslında önemini görüyoruz. Yani Astana, bu tarz düşünce kuruluşların hepsi de enerji odaklı gidiyor.
ilerliyorlar.
Evet.
Peki şimdi bizim Barbaros Hayrettin Paşa ve sonrası Oruç Reis'in çıkacağı bir bu Akdeniz'de gemilerimizi, sismik araştırma gemileri bakacaklar. Oradaki durum Türkiye'nin lehine olduğu takdirde, yani o aramalar ve devam eden süreç boyut nasıl bir duruma evrilir? Diyelim lehine sonuçlandı, bir şeyler çıkmaya başladı.
Evet, şimdi anladığım kadarıyla öncelikle jeolojik etütler yapılıyor olacak.
Önce onlar yapılır. Tabii.
Çünkü açıklanan jeolojik etütler Amerika Jeolojik Araştırma Kurumu US Geological Survey tarafından açıklanan bir havza var.
Sismik
O havza Doğu Akdeniz'de, o bizim karasularımızı kapsamıyor. İşte İsrail, hani İsrail'de bulunan yataklar, işte Mısır, işte Lübnan açıklarında bulunmadı daha ama o havzanın içinde ve o havzanın içinde geniş kaynaklar olduğu biliniyor.
Suriye'nin bu tarafı.
Lübnan'da onun için potansiyel yüksek, başladı şey yapmaya. Suriye'de var. Şimdi bu Suriye'nin bu boyutunu hiç konuşmuyoruz aslında. Suriye'nin Akdeniz kıyısı da var, Doğu Akdeniz kıyısı ve o Doğu Akdeniz kıyısı aynı zamanda US Geological Survey'in açıkladığı o büyük hidrokarbon zengini havzanın içinde. Dolayısıyla hani bizim araştırmalarımız aslında ben Doğu Akdeniz'e doğru evrilebileceğini düşünüyorum. Suriye'ye de yönelebilir, Lübnan'a da yönelebilir, İsrail'e de. Yani İsrail buldu Leviathan, tamam güzel ama daha başka kaynaklar da var. Şimdi bir sürü bölgeyi açtı. Aslında Doğu Akdeniz'in de kızıştığı bir döneme giriyoruz. İsrail ile Lübnan arasında şimdi bir tane ihtilaflı bölge var. İsrail o ihtilaflı bölgeye ben başvuru almayacağım dedi. Lübnan aynı ihtilaflı bölgeye şimdi başvuru alacağım dedi. Bu bir savaş nedeni iki ülke arasında. İsrail açıkladı. Alırsa ben bunu kabul etmiyorum. Bu bir savaş nedenidir diye.
Dolayısıyla orada bir çatışma durumu olması da söz konusu. Ama Suriye bize çok yakın zaten. Hani Doğu Akdeniz'de bize Lübnan diyoruz, İsrail diyoruz. Suriye'de çıkarsa bu doğalgaz, petrol ve çıkma olasılığı çok yüksek. Çünkü dediğim gibi o havzanın dahilinde o zaman bunun Türkiye üzerinden dünya pazarlarına ulaştırılması yine söz konusu. Rusya, Türkiye orada işbirliği içinde olabilir. Çünkü Suriye karasularında, Suriye'deki o bölgelerde Rusların şu anda arama hakkı söz konusu. Onlar aldılar. Dolayısıyla öyle de bir Doğu Akdeniz'de öyle bir açılım var. Yani ben kendi karasularımızda şu anda şey olabilir, güzel bir şey bu şeyin başlaması ama potansiyeli çok yüksek görmüyorum. Açıklanan bu jeolojik yapı dolayısıyla. Tabii buna inanıyoruz, hani güvenilir olduğunu varsayıyoruz. Farklı bir bulgu olursa o farklı. Ama Karadeniz'de de başladı aramalar.
Evet.
Orada da farklı yapılar var.
İşte bu resim içerisinde bir dakikam var ama tabii bir dakikayı nasıl sığdıracağız? Bu resim içerisinde ilerleyen süreçte o bahsettiğiniz Lübnan, İsrail, Suriye açıklarındaki karbon yataklarının olduğu ihtimali diyorum. Orada Rusya-Türkiye ilişkileri ve Suriye üzerindeki durumu biraz daha farklı hale sokabilir mi acaba? O açıdan sordum, bakış açısı. Pozitif manada.
Tabii. Yani nasıl ki bugün Suriye'deki açılımı aslında Türkiye-Rusya'nın stratejik enerji işbirliği ve projeleri getirdiyse bu enerji kaynakları yani çok enteresan, ya savaşa neden oluyor ya barışa. <laughs> Ortada başka bir yani iki uç, başkası yok.
Evet.
Hep böyle savaşı körüklemiş ama diğer taraftan işte barışa da neden oluyor. Biz de hep bunu savunuyoruz. Yani bütün bölgenin, bütün herkesin çıkarına bir işbirliği yapıp bunu geliştirmek. Eğer bu işbirliğini baltalamak isteyenler varsa buradaki ülkelerin iyiliğini istemiyorlar demektir. O pastadan pay istiyorlar demektir.
Evet.
Dolayısıyla hani Türkiye'nin bu açılımı yeni Avrasya bölgesinde, hani belki Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz şu an çok iyi değil, soğuk ama Türkiye'nin güçlenmesi Avrasya bölgesinde yeni belki ekonomik yapılanmalar aslında evet yani <clears throat> işte İngiltere'nin ayrılmasıyla, işte Fransa'nın ayrılmasıyla zaten Avrupa Birliği'nin bir çöküş dönemi, Fransa'da konuşulmasıyla en azından bir çöküş dönemine girdiği bir dönemde Avrasya'da yeni bir yükselen güç ortaya çıkıyor.
Getirebilir. Durumda bir güç, yeni bir güç olma potansiyelimiz var. Umuyoruz.
Teşekkür ediyorum hocam aktardıklarınız için. Profesör Gürkan Kumbaroğlu, Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi.
Ben teşekkür ederim.
Borsa İstanbul 93.688 ilk seansı tamamladı. Dolarda 3.54.80, Euro 3.88.12, parite 1.09.30. Altın geriliyor. 140'ın altına sarkma olasılığı var. İzleyeceğiz. Brent petrol de 50 doların altına gelebilir. Bizde gösterge tahvilin bileşik faizi %11,38, Dow Jones %0,2 primli, DAX %0,8 primli ve dolar endeksi 99 civarından işlemlerini sürdürmekte. Evet, kahve arasını burada sona erdiriyoruz. Yarın Parapolitik'te tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.